Herkese merhaba. Analitik Çocuk Akıl Oyunları serisinde bugün pratik zeka oyununu inceleyeceğiz. Pratik zeka oyunu tek kişi tarafından oynanan bir zeka, mantık ve strateji oyunudur. Oyunda 36 kareden oluşan oyun platformu ve 7 tane bu platforma yerleştireceğimiz şekiller bulunmaktadır. Oyunun amacı platformda belirleyeceğimiz bir kareyi boş bırakarak elimizdeki şekilleri yerleştirmektir. Şimdi örnek bir oyun oynayalım. Buradaki 36 kareden istediğimiz bir tanesini boş bırakmaya çalışacağız. Mesela 15'i boş bırakarak diğer şekillerimizi yerleştirmeye çalışalım. Evet, ben daha öncesinde bunu yerleştirdiğim için şimdi hızlıca yerleştirebiliyorum. Normalde oldukça zorlayıcı olabiliyor. Evet, parçalarımızı yerleştiriyoruz. Bunu yaparken bol bol deneme yanılmayla parçaları boş bırakmaya çalışacağız. Evet, bu parçamızı da yerleştirdik. İki tane parçamız kaldı. Biri buraya ve son parçamız da buraya. Evet, gördüğünüz gibi 15'i boş bırakarak bu parçaları yerleştirmiş olduk. Şimdi bununla ilgili bir tüyo daha vereceğim. Aslında biz 15'i boş bıraktığımız zaman 16, 21 ve 22'yi de boş bırakabiliyoruz. Bu nasıl oluyor? Gördüğünüz gibi bu bir kare platform olduğu için bunun simetrik şekillerini alarak diğer 4-3 noktayı da boş bırakabiliriz. Şimdi hemen örneğini görelim. Şimdi buraya aldığımız gibi yerleştiriyorum. Şöyle. Evet, bakın 15'i boş bırakmak için böyle bir şekil oluşturmuştum. Şimdi 16'yı boş bırakmak istersem bu şekilde böyle çeviririm. Ve bakın artık 16'yı boş bırakmış olurum. 22'yi boş bırakmak istersem bakın bir daha çeviriyorum. Ve 22'yi boş bırakmış oluyorum. 21'i boş bırakmak istersem de tekrar bir daha çevirip 21'i boş bırakmış oluyorum. Evet, şimdi 21'i boş bıraktık ve bu şekli buraya taşıyacağım ve 21'in boş kaldığını göreceğiz. Evet, hızlıca şekillerimi platforma taşıyorum. Evet, gördüğünüz gibi 21'i boş bırakmış olduk. Yani bu simetri stratejisini kullanarak oyunda herhangi bir kareyi bulduktan sonra onun simetriği olan diğer 3 kareyi de kolaylıkla bulabiliyoruz.
Evet, bu dersimizde pratik zeka oyununu inceledik. Oynaması oldukça zevkli olan bu oyun bize parçalardan bütün oluşturmaya çalışırken mantık ve stratejimizi kullanmamızı sağlıyor. Oyunu daha zevkli hale getirmek için kendimize belirli bir zaman belirleyip bu zamanın altında çözmeye çalışabiliriz. Aynı şekilde bunu iki kişi de oynayabiliriz. Gene belirlenen zamanın altında şekli oluşturarak istediğimiz kareyi boş bırakmaya çalışabiliriz. Evet, bu dersimiz bu kadardı. Bir sonraki akıl oyunları derslerinde görüşmek üzere.